YouTube selamünaleyküm. GTA 5 serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son çalışmıştık biliyorsunuz. Poligon'da.
No way.
Michael mesaj atmıştı. Kendini geliştirmen lazım falan pişman diye.
Hello.
Bin lan şuna. Biz de Poligon'da silahları denemiştik bir önceki videoda. Sadece ağır silahları şey yapmadım. Ağır silah kullanmayı hiç sevmem. Hiçbir ya oyunda sevmem ağır makinede silah kullanmayı. Bunda da hoşuma gitmedi yine. Kullanım tarzı. Görev gereği çok da ihtiyacımız oluyor muydu, elimize ağır makinede silahla dolaşıyor muyduk hiç hatırlamıyorum. Lazım olsun kullanırız.
Hey, boo. I knew you couldn't stay away.
You a dumbass crazy fucker!
Sen benden ne istiyorsun yine ya?
Tanya, do you ever clean your raggedy bitch ass up?
Fuck you, Lamar. I mean, Franklin or whatever. Everybody on the block knows you gone on Vinewood and shit.
Well, shit, if going Vinewood means I ain't hitting the pipe like 1992, then shit, I'm guilty as charged.
Punk ass.
What?
Bitch ass.
Excuse me?
<laughs> Look, I'm sorry, but where's your love for the hood? JB ain't doing good. He needs help. We need your help, nigga. We gonna lose everything.
All right.
Shit.
What do I gotta do?
Same as before, boo. A little help with the tow truck.
Mor çekiciyle küçük bir yardım.
Nothing for a real man like you.
All right. You just get yourself together. Your ass done went crazy.
Ha yine çekici olayı. Çekici görev. Lan atla lan.
You never could say no to me, Franklin Clinton. I ain't so cracked out I don't remember that night behind the burger shop.
Ya hayır derim de görev işte yapıyoruz.
Not this again.
Yapacak bir şey yok.
What, we was like 13?
But you was a man after that night.
Akrabamızsın.
Damn, every time with this shit. And nothing even happened.
It's all good, baby. I know that wound ain't healed.
Yo, watch out.
That's our truck. You know the drill.
Kaskı çıkartır mısın?
When you coming home?
Hı. Atla kız şu arabaya, ne yapılacaksa yapalım.
Clouds, NASA, Exhibit, 10.
Bir mil mi? Bitmez oğlum.
Dispatch, what you got?
10-4. We got an SUV and a handicapped
Without a sticker at the Lucky Plucker in Little Seoul. Do you copy?
Su.
You know I don't copy. I'm an original. <laughs> Yeah, we got you. JB still sick.
Man, you sure you need me? 'Cause you look like you know what you doing.
One, I can't drive. And two, this ain't no work for a lady.
Oh, you really fighting the feminist cause there, ain't you, Tanya?
Like your aunt, you mean? I saw her fake jogging the other day, chanting some whacked out nonsense. That bitch is crazy.
Yeah, that we can't agree on.
And I got qualifications, honey.
Like hell you do.
I got a certificate in cosmology. You never seen my nails.
What, you going into space now?
You always did think you was so clever. Remember Davis High? You didn't learn shit at that school.
<laughs> And you got your math from the corner in Davis.
Vallahi işi olamadım. Bu karının görevleri biraz sıkıyor beni. Bacım dikkat.
Oh, hell.
Kaza yaptı. Adama çarptı. Gördünüz. Benlik bir sıkıntı yok. Nerede lan bu araç? Ha şu su mu?
Oh, God. What was that? We're on, boo. Let's move it out. Keep an eye on the car.
Böyle çekelim de aracın içinden geçilsin. Çok yavaş ya araç. Kanı gibi.
This ain't a job for making new friends, is it?
I thought you been into some repo work.
Yeah, that's true. Same shit, but nicer cars.
It's an honest dollar, and there ain't many of those around.
An honest dollar that I ain't seen yet. Man, JB need to get his head straight.
JB's going through a hard time.
A hard time sitting on his ass smoking crack.
I gotta keep his hours up. Word is they gonna sell the business. A new owner ain't good news for the drivers with no papers. JB sold his social for a piece 2 years back.
Kızım bize para lazım.
I see the problem, but I just don't see that as mine.
Paralı işler lazım. Cebimizde $1 kaldı.
You too good to cover a brother now?
I'm here, ain't I? I've been covering that brother for 20 years.
Üstümüze fazla olan silahları el altından satsak mı? Keleş yeter bize.
Drop it in the marked area. Same as before, honey.
Oh, shit!
I'll make it up to you, Franklin. You know I will. See you round.
Görüşürüz tatlım. Bizim görevimiz var mı? Var, bu var. Yabancılar ve kaçıklar. Bu sefer buna gelmiş o görev. Güzel bir araç var mı diye baktım da sağlam bir araç. Yok gibi. Gidelim. Yeni kıyafetler keşke üstümüze kalsa. Ben de ne güzel atlet kombin yaptım. Pezo üstünü değiştirmiş gibi.
You ain't shit.
Are you kidding me?
Olay ne?
What? That crazy motherfucker Lamar hasn't got you killed yet?
Yarış galiba.
No, not yet.
He must be slacking.
He's always slacking.
He's a fool, bro.
Yes, sometimes.
Anyway, talking of fools, what would you say if I told you some fools I knew were running a little racing competition? And as luck would have it, they got this really beautiful silver medal with your name on it.
Para güzel olur.
I say go fuck yourself.
Bronze medal then? <laughs>
Funny motherfucker.
Yavaş bul derken buldum. Bu hızlıdır herhalde. Yani. Bizim kendi aracımız olsa daha iyi de. Kendi aracımız yok.
Don't tell me you're having second thoughts.
Bunu arayacağız.
Let's go!
Hey, take it easy.
Bize ne yapıyor oğlum? İki tur atacağız. Okey.
Dave, you might actually be in competition.
Frene basmaya işte. Varken.
Are you regretting this yet?
Oğlum.
What the hell are you doing?
See you later.
I thought you said you could drive.
Ha aşkım. Otobana falan çıksak keşke. Ara sokaklarda sürmek yerine.
Bye now.
Don't mess it up, Franklin.
Bir tanesi aşağı uçtu.
Relax, you where you belong.
Nasıl? Hı. Bir tanesi eledik direkt. Elendi.
Check out the new kid.
Çok iyi toparladık. Mekanikle alışmamız çok kısa zaman sürüyor. O zaman atlattığımız zaman sıkıntı yok gibi. Yapma. Bir tanesi direkt götümde çünkü. Arayı kapattı pezolar da. Bitirdik. Yok, daha devam ediyormuş. Hayır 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 hayır. Son düzlük. Tamam. 200 dolar temiz. Temiz dayı 200 dolar. Başka bir görevimiz bizim kalmadı. Michael'a bir tane görevimiz var gözüküyor. Şurada bir yerde var, ben mi görmüyorum?
Yok gibi. Ha, sanırım yok. Her zaman yolcu gidiyorsam bize düşmeye tamam. Tamam, gece yarışlar oluyor. Gece yarışlara katılabilirsin diyor bize kısacası. Bu araba galerisi miydi bu? Haciz Otoparkı. Ha, bizim araç Haciz demiş herhalde. <laughs> Yarışlar orada. Tamam. Michael'a geçiş yapabiliriz. Franklin'deki görevi bitirdik. Bizimkinin kafa 10 numara yine. Bizim araç çekilmiş. Lester'a yakınız. Bir Lester'a gidelim. Bakın borsaya hiç borsayla falan uğraşamam. Sen kimsin lan?
Yeah, who's this?
It's Ricky from Life Invader. I know you're the bro who deactivated Jay, bro.
<laughs> Oh, I have no idea what you're talking about, pal.
What you do's your business, bro. Anyway, Jay really got a big head once people started calling him a god. Guess you proved he wasn't one. They reintegrated my team in Burundi after the design got signed off. And now my shares ain't worth dick.
Sorry about that.
I need work, and I thought maybe you could provide. I mean, I'm smart enough to track you down, aren't I?
I guess you are. Hey, I'll be in touch if anything comes up.
Sen kimsin lan? Hırsız gözü çıldırınız.
Jesus, Michael, you look like a bum. Put something nice on.
Ananı satayım.
The sooner you change, the sooner we can find you a score.
Michael'ın görevine gideceğiz. Güzel kıyafetler giyin gidiyor. Biz böyleyiz ama. Michael'ın da parası kalmadı ki. Bunda parası yok. Artı bir de eksi 2 mi 2,5 milyon dolar mı ne borcumuz var.
Bu araç da mesela çok tatlı ya. Yol tutuşu şeyi, frenleri frenleri. Başka bir araçta şu an öküz gibi kaza yapmışım orada. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bir rane değiliz. Öyle süremem. Workford Besart Hotel.
Look out!
O yüzden bir 40 saatte bitirmiştim. Tabii yan hikayelerle bu kadar uğraşmış mıydım hatırlamıyorum. Bazı hikayeleri hatırlamıyorum çünkü. Yapmamıştım büyük ihtimalle onları. Sadece ana hikayeyi oynayıp takılıp 40 saatte bitirmiş olabilirim. Bakacağız. Ha şu görevi başlatmadan gidip kıyafetlerimizi. Şuraya girince görev başlayacakmış. Bizim kızın odası. Şurası da çocuğun odasıydı. Aynen öyle. Şurası da bizim yatak odası, tamam. Kıyafetleri şey yapalım. Dayıcım. Ya baru ceket güzel. Pantolon güzel. Gözlük takalım. Tamam böyle takılacağız ya. Hanım ve çocuklar nerede acaba? Görev nereye gitti oğlum? Bir oyunu kaydedelim. Sabah olması gerekiyor olabilir. Nerede lan bizim oda şurası? Kayıt alalım.
Gece dinlenmiş olduk. Şimdi Franklin devam ederiz. Buradaki görev bitti ama. Neyse buradaki görev. Bizim garajda araba var mı başka? Sanki yok gibiydi ama aynen yok. Lester'a gideceğiz. Buradaki görevimiz gitti. Nedense bilmiyorum. Yavşak herif. Annem küfür ettiği için öldürdüm. Tamam. Aranıyoruz mu yine? Hop. Bunu yapmak istememiştim. Neyse. Kendi arabamıza gitmeyeceğiz. Farklı bir araç bulacağız. Onun için şuradan bir otobana doğru atlayalım. Çok yüksek burası. Güzel inebilirdik ya. Dayıcım pardon, aranıyorum da. İnebilir misin? İki yıldız olduk ama.
Ah, just in case I wasn't having enough fun already. Shit!
Sen nereden çıktın ya? Manyak herif.
Nice ride.
Aa, yine gözüktük.
Dispatch, suspect located.
Tamam, biz normal kaçışımızı uygulayalım. Sonradan Lester'a döneriz. Olmayacak yoksa bu olay.
This was a nice car.
Aha, tamam. Hemen şuradan bize hiç yakışmayacak bir araba alalım. Derken. Lan çık şuradan. Bak buraya ne geldi ya. Pardon.
Don't act like a tough guy.
Çek.
Get out the fucking way.
Don't touch me!
Ne oldu?
Oh, you don't have to call to tell me that.
Not you, the Dieter Sachs store detective. There's been a misunderstanding. I need you to help clear it up.
Oh, now you want me. All right, I'm coming.
The one phone call rule is for real policemen, you worthless turd.
Görev yaptırmıyorlar bize arkadaşlar. Ama onların başı dertteymiş. Ona gidiyoruz.
Now she needs me.
Evet, süremiz var bir de. O süreye hiç dikkat etmedim. Basıyorum. İnsanları falan fullleyince de bu arada her yerde bir olay var anasını satayım. Bir yerde kaza oluyor, bir yerde polis birilerini kovalıyor, bir yerde birileri birileri ateş ediyor. Gel gel.
Neredesin oğlum sen? Nereye gittin ki?
You had that opportunity.
I said get off me, you stupid bastard!
I told you, she's a biter.
You know the freeway's fucked at this hour.
That's assault on top of the shop.
What is wrong with you?
Get out of the car!
Shit! All right, let's go! Let's go! Get us out of here!
Chill out. It's under control.
Ananı satayım.
Shit! They're still on us!
I'm on top of it.
Drive, Michael!
Relax, I got this.
Let's go, Michael!
Chill out. It's under control.
Karımızı tutukluyorlarmış oğlum.
The cops are still after us!
Relax, I got this.
Ha, çıkış yok. Orada da var.
They're coming, Michael!
I'm on top of it.
Dua edeceğiz buraya dönmesin. Dönmedi.
Is that it? Are they gone?
Of course they're gone. Who are you talking to? Come on, I'll take you back to the house.
Don't say it!
What?
That I have everything I want, so why am I stealing?
Oh, my lips are sealed.
Because if you say that, I'll say the same to you.
I'm not saying anything. I'm just doing my best to keep us out of jail.
Where are you going? I mean, who are you to judge me?
Oh, I'm not judging.
Karı sen manyak mısın?
No, not at all.
You're loving this, aren't you?
Oh, yeah. Risking prison, getting shot at. Love, love, big love.
So this is what it's like to be you.
Not really, honey. See, I'm a semi-successful crook.
Az önce götünü kurtarırım senin.
You're a bit of a failure, but hey, kudos for trying.
Not that successful if you're in witness protection.
Well, I got an idea. Why don't we see what Agent Dave and the FIB think of this Lovers on the Run act?
Can we drive home, please?
You know, I'm sort of thankful for this.
Get rid of the car, Michael. It can't stay in the driveway. Oh, and yeah. Thank you.
Nasıl kurtulayım araçtan amına?
The guy who pays the bills is here.
Faturaları ödeyen adam burada. Var mı ki bizden fazla silahımız? Ha, bu var. Arkadaşlar bölümümüzü burada bitirelim. 27 dakika olmuş. Hemen bir yukarıdan kaydedeyim orada. Bir daha kaydetmemize de gerek yok. Ya da kaydedelim yani. Olur. Çocuğun odasına gidip duruyorum. Bölümümüzü burada kaydedelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.